Otomobil dünyasının kalbi Kahramanmaraş'ta atıyor. Kahramanmaraş Auto Show 2025 kapılarını adrenalin dolu bir şölenle açtı ve otomobil tutkunlarını büyüleyici bir yolculuğa davet ediyor. Onikişubat Belediyesi'nin öncülüğünde bölgenin en devasa otomobil etkinliği olarak hayat bulan bu muhteşem organizasyon 16 ila 19 Ekim tarihleri arasında tam 4 gün sürecek. Geçmişin unutulmaz efsaneleriyle geleceğin yenilikçi teknolojilerini aynı çatı altında buluşturan Auto Show, ziyaretçilere unutulmaz anlar yaşatmaya hazır. Geçen yıl 22 şehirden gelen klasik otomobil şölenini bu kez yüksek teknolojiyle harmanlayarak Auto Show 2025 Kahramanmaraş adıyla yeniden sahneye koyan Onikişubat Belediyesi, otomobil severlerin rüyalarını gerçeğe çeviriyor. Kahramanmaraş Auto Show 2025 Festivali'nin açılışında konuşan Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Toptaş şunları söyledi.
Tabii geçen yıl Klasik Otomobil Festivali olarak aslında bu etkinliği gerçekleştirmiştik. Gerçekten yoğun da bir talep ve ilgi vardı. Bu sene de Auto Show 2025 olarak bu etkinliği devam ettiriyoruz. Olabildiğince, elimizden geldiğince özellikle Expo alanımızda hem alanın daha etkin kullanılması açısından hem de şehrimizde tabii ki hemşehrilerimizin burada güzel vakit geçirmesi açısından farklı etkinlikleri, festivalleri, konserleri olabildiğince gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu etkinliğimiz de bunlardan bir tanesi. 4 gün boyunca inşallah burada bu etkinliğimiz devam edecek. Bu etkinlikte bu sene aynı zamanda yeni araçlarımız da olacak. Farklı firmalar buradalar, farklı markalar buradalar. Hem hemşehrilerimiz farklı firmaların, farklı markaların araçlarını inceleme, tanıma fırsatı yakalayacak. Buraya gelen tüm firmalarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Festivalde göz kamaştıran markalar arasında BMW Borusan Otomotiv, Skoda, Toyota, Nissan, Fiat, BYD, Jeep, Chery, Alfa Romeo, Peugeot, Citroen, Opel, Hyundai, KGM SsangYong, Renault Truck Kamyon Grubu, MZ Türk Chopper Kahramanmaraş ve Kahramanmaraş Mercedes-Benz Kulübü gibi devler yer alıyor. Kahramanmaraş'ın yanı sıra Gaziantep, Kayseri, Ankara, Adana ve Malatya'dan gelen klasik güzeller sahneyi renklendiriyor. Üstelik Kahramanmaraş, Adana, Gaziantep ve İstanbul bayileri yepyeni 0 kilometre araçlarıyla ziyaretçileri büyülüyor.